Arkadaşlar yeni RAC sistemimiz yayında. CraftRise'ın Discord duyurularına bir bakayım dedim. Yeni hile koruması galiba düzenlenmiş. Bazı arkadaşlar belki RAC sistemini bilmiyordur. CraftRise'ın hile koruması demek. Zaten oyun ekranı geldiği zaman RAC yükleniyor diye bir ekran geliyor. Hatta bir aralar o ekran bayağı uzun süre bekletiyordu bize. Bayağı kapsamlı bir şeydi galiba. Her neyse ben bayağıdır gerçekten hile göremiyorum. Belki sizler görüyorsunuzdur. Benim gözümden kaçmıştır. Görüyorsanız arkadaşlar yorumlarda bunu belirtin. Genelde zaten Skywars'ta çıkıyor. Ben Skywars çok fazla girmediğim için birazcık yabancıyım diyebilirim aslında. Merhabalar. Bir yumruğa gidersin diyecektim de gitmeyecek gibi. Oğlum düşmem ki ben. Adamla maymun olduk, farkında değiliz. Dediğim gibi genelde Skywars'ta hile çıkıyor ve bu adam lobi çekmiş direkt. Tamam, işime gelir benim. Hani şöyle yorumlarınız da var biliyorum. craftrise mobil getireceklerine hile koruması getirsin diyen arkadaşları da görüyorum, merak etmeyin. Ama şöyle bir şey var ki hile koruması gelse bile tekrardan hile açan insanlar olacak illaki. Yeni hileler türeyecek. craftrise zaten elinden geldiğince mevcut hileleri fixlemeye çalışıyor. Mesela CS oynayanlar bilir, sürekli yeni hileler falan çıkıyor. Dalgalanmalar falan oluyor. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Geçen mesela Valorant'a bile hile gelmişti. Zaten ekrana koymuşumdur. Adam direkt maçta banlandı. Yani demek istediğim hileyi herkes açabilir. O yüzden tamamen önüne geçmek mümkün değil maalesef. Korumalarla bir şekilde idare etmeye çalışacağız. O yüzden arkadaşlar lütfen CraftRise'ı kötülemeyelim. Adamlar sizin bilmediğiniz bir şekilde uğraşıyorlar. Size göre basit gözüküyor tabii ki de. Bu adam görünmez mi oldu bu? Burada bir adam vardı en son. İlginç oğlum, adamı şu an kaybettim. Yana mı gitti acaba? Seninle bir VS'miz var ya. Kafana geçeyim, bir tane elmamı yiyeyim. Elmas setsin, bayağı sıkıntısın galiba. Bak ben burada konumdan bahsediyorum. Adamlar gelmiş elmas setini alıyor. Ne ara aldın ki sen mesela yani? Oradan seni çıkarmam lazım. Hem arka tarafta duruyorsun. Bayağı sıkıntılı yerde duruyor bir de. Aslında şöyle bir taktiğim olacak. Bir dakika bekleyin. Şöyle bir anda vursam çıkacak, izle izle bak. Ben de arkamı duvara veriyorum senin gibi. Çık bakayım, çıkar kafanı. Dayanamaz ki, çıkacak o oradan. Vurdum vurdum, tamam çık oradan artık. Biraz daha vuracağım oradan. Elma yiyeyim bir tane, o da yiyecek. Uğraştığımız fightlara bakar mısın be? Kanka elmas setsin Allah aşkına, üstüme atlasan öldüm ya. Kendini böyle kalıplı bir şey gibi düşün yani şu an. Öyle bir şeysin zaten bak. Gelecek ki kafama gelecek, izle. Şimdi gidip ben de mi elmas set alayım yani? Onu mu istiyorsun sen? En azından bir koruma basayım ben. Oğlum her yeri toplamışlar ki ben ne yapacağım? En azından bir koruma birim var. Hele gel buraya, gel gel gel. Yol fight'ına beni alamazsın. Gel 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 gel. Arkana geçtim bir anda. İki sağ solumu çakıyorum. Adamın canı gitmiyor. Harbice gitmiyor canı. Kovalayacak beni. Kaçtım kaçtım. Arkamdan geliyor mu şu an? Gelmiyor. Elma ye bir tane. Abi çok değişik enteresan oyuncularımız var. Hadi dalsa alacak beni. Kaçıyor ya bir de. İlginç ya. Kılıca bak adamın bak. Görüyor musun? Gitmiyor canı. Elma ye. Beni kırmaya mı gidiyorsun lan? Oğlum yatağı açık bırakmışım ya ben. Bırak kırsın ya. Gel. Gelemiyor mu yanına ben? Ok atıyor lan bir yandan. Büyük ihtimalle bu son partimiz olacak. Ayrıca konu fikirleriniz varsa kesinlikle bunları yorumlara yazın. Olabildiğince ben yorumları okumaya çalışıyorum. Zaten kalpliyorum çoğunu. İlla ki göremedim, gözümden kaçan yorumlar da oluyor arkadaşlar. Bunu baştan söyleyeyim. Bir dakika, seni bir almak lazım da.
Tamam, kestim ama bayağı sıkıntı bu adam. Blok oyunu yapacağım mecbur. Gel, bir tane takılması lazım bloğuma. Yani önce çıkan kazanır mantığı diye bir şey var. Yüksel yüksel şöyle yandan yumruklarımız olacak ama o yatağı kırma lan. Harbi kırma la yatağı. Lan kırıldı ya yatak. Dokunabileceğim mi? Oğlum beleşten yatak gitti la. Neyse devam edelim biz, önemli değil. Birazdan belki Skywars falan gireriz, bakarız. Hileler var mı falan diye. Arkama bakmıyorum hiç. Beni görmedi görmedi. Bir dakika, ilk arkalayacağım sonra oynayacağım. Dur. <laughs> Sürpriz yaparım. Git bakayım sen. Seni bir tur daha keseceğim. Bir şansın daha olacak tabii ki de. Şansını vereceğim tabii. Önüne iki tane blok takıldın abi. İki sağ solumu ben tabii ki de çakacağım sana. Başka yeteneğim yok çünkü. Buradan set de alamıyorum. Mükemmel. Aa, biri geldi dur. Elma yiyeyim bir tane. Gel buraya gel. Sana güzel bir fight'ımız var kanka gel. Ama sakin olmayı tercih et bence. Tek bir vuruşum olacak sana. Aynen öyle. Kazma bir de balta alayım ben. Direkt rushlayalım yana. Ha, uzaktan gelmiş galiba bu. Ben direkt yan base'e falan sanıyordum. Ama bu sefer set alıp da gelmiş. Bir dakika, biraz sıkıntı çıkarabilir. Harbi sıkıntı çıkarıyor. Dur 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 dur, sakin, sakin ol, sakin ol, yatağım yok dur. Yatağım yok dur. Ya oğlum yatağım yok, niye vuruyorsun? <laughs> Arkadaşlar bir elle Skywars girdim. Güzel fightlar çıkarmaya bakacağım. Direkt mid'e gidelim. Güzel şey geldi. Güzel, bir dakika, güzel itemler çıktı. Göğüslüğü giyelim. Keskinlik kılıcım falan da var. Direkt ben sana rushlasam mı acaba şu yumurta yatıp? Bence rushlayayım sana, sen uyuyorsun gibi. Kılıcım keskin de adamla nasıl aynı vurabildim ben? Ender falan varmış. Bir saniye, başka değişebileceğim bir şey var mı? Canım şu an rejenlenmiyor. Rejenlenmesi lazım. Bak hepsini ben tahtaya çevireceğim. Bir sürü bloğum olmuş oldu. Biraz akıl oyunu yapmak gerekiyor bu oyunda. Oltam yokmuş. Ben bunu yeni fark ediyorum. Oltam yok. Bir dakika. Full kaçamak mı oynayacağım ben? Bir dakika bekle be. Oğlum beni niye? Oğlum la beni sal. Eyvah. Eyvah. Oğlum ben niye bu kadar kötüyüm Skywars'ta? Bunu biri anlatsın bana. Abi videoyu balla bölüyorum ama anlatmama değecek. Sponsorumuzun tanıtımını yapmak istiyorum. Sponsorumuz NoDesty. Buradan kendinize sanal sunucu, fiziksel sunucu ve web hosting yapabilirsiniz. Hemen sanal sunuculara bakmak istiyorum. VDS Basic, VDS Plus, ayrıca de VDS Pro var. Buradan dilerseniz fiziksel sunucuya bakalım. Fiyatlandırmalar bu şekilde. Bence fiyatlandırma mükemmel. İşinize ne geliyorsa buradan kendinize VDS satın alabilirsiniz. Ayrıca çalışanlarımıza bakalım. Bizlere hizmet verenlere. Semih, Kaan, Yağız, Emirhan, Arda, Özgür ve Berat. Gerçekten çok güzel çalışıyorlar. Bana çok güzel hizmet veriyorlar. Mesela bir sıkıntı yaşadığım zaman anında geri dönüş alabiliyorum. Referanslarımıza bakalım. Büyük YouTuber'larımız var. Hype var. Onur Naci Öztürkler var. Aklınıza gelen bayağı bir YouTuber var yani. VDS almak istiyorsanız bu siteden alabilirsiniz. O zaman arkadaşlar uzatmadan videomuza geçelim.